Ey oğullarım, gidin Yusuf'u ve kardeşini araştırın. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zira kafir kavimden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Sonra Mısır'a gidip onun huzuruna girince dediler ki, ey şanlı vezir! Biz ve çoluk çocuğumuz sıkıntı içindeyiz. Pek az bir sermaye ile geldik. Sen bize yine ölçek, zahire ver. Ayrıca sadaka da ihsan eyle. Çünkü Allah sadaka verenleri muhakkak mükafatlandırır. O dedi ki, siz cahilliğinizde Yusuf'a ve kardeşine ne yaptığınızı biliyor musunuz? Onlar, yoksa sen sahiden Yusuf musun dediler. O da, ben Yusuf'um, bu da kardeşim dedi. Doğrusu Allah bizi lütfuyla nimetlendirdi. Gerçekten de kim Allah'tan korkar ve sabrederse, Allah muhakkak ki güzel işler yapanların mükafatını zayi etmez. Dediler ki, Allah'a yemin olsun, Allah seni bize üstün kıldı. Biz gerçekten de büyük hata işlemiştik. Yusuf dedi, bugün size bir ayıplama ve azarlama yoktur. Allah sizi mağfiretiyle bağışlasın. O, merhamet edenlerin en merhametlisidir. Alın şu gömleğimi götürün de babamın yüzüne sürün, gözü açılır. Ve bütün ailenizle toplanıp bana gelin. Ne zaman ki kafile Mısır'dan ayrıldı, öteden babaları dedi, eğer bana bunak demezseniz, doğrusu ben Yusuf'un kokusunu alıyorum. Dediler ki, vallahi sen hala o eski şaşkınlığındasın.